Belirli bir metalde farklı ısılarda ısı T ile gösteriliyor. Elektrik akışına karşı oluşan direnç, direnç R ile gösteriliyor. T santigrat derece olmak üzere biçiminde modellenmiştir. İfadelerinin kaç tanesi doğrudur? Birinci seçenek T eşittir 20 için oluşan direnç 27 olur. Sıcaklığın 20 santigrat derece olması durumunda direncin 27 olduğu seçenekte ifade edilmiş. O halde direnci veren RT formülünde T yerine 20 yazalım sıcaklığın yerine. Böylece bu durumda direncin ne kadar olduğunu hesaplayalım. 24 artı 1 bölü 10 çarpı T yerine 20 yazıyorum. Artı 1 bölü 400 çarpı T yerine yine 20 yazıyoruz. 20'nin karesi. 20 bölü 10 2 olur. Böylece 24 artı 2 artı 20'nin karesi 400. 400 bölü 401. Böylece direncin 27 olduğunu elde ediyoruz ki seçenekte de 27 olduğu ifade edilmişti. O halde birinci seçenek doğru. İkinci seçenek T eşittir 20 için dirençteki değişim hızı 1 bölü 5 olur. Dirençteki değişim hızı için direnci veren bu ifadede türev almalıyız. Yol denkleminin türevinin bize hızı verdiğini biliyoruz. Direnci veren bu formülün türevini alırsak dirençteki değişim hızını elde ederiz. O halde R üssü V dedik. Türev alıyoruz. 24 sabit sayı olduğu için türevi 0. Burada da t'nin türevi 1 olduğu için 1 bölü 10 t'nin türevi 1 bölü 10 olur. Artı burada t karenin türevi 2t olduğuna göre 1 bölü 400 çarpı 2t olur. Buradan da türevi 1 bölü 10 artı 2 ile 400'ü sadeleştirdiğimizde 200 olur. T bölü 200 olarak elde ederiz. Bizden t eşittir 20 için dirençteki değişim hızı 1 bölü 5 olup olmadığını anlamamız isteniyor. O halde buraya V yazmışız. Onu T yapalım. T'nin yerine 20 yazalım. Böylece sıcaklığın 20 derece olması durumunda dirençteki değişim hızını hesaplayalım. 1 bölü 10 artı T yerine 20 yazdığımızda 20 bölü 200. 20 bölü 200 sadeleştirdiğimizde 2 bölü 20'den 1 bölü 10 olur. Böylece 1 bölü 10 artı 1 bölü 10'dan 2 bölü 10'dan direncin T'nin 20 olmasındaki durumundaki değişim hızını 1 bölü 5 olarak elde ederiz ki seçenekte de 1 bölü 5 olduğu ifade edilmişti. O halde ikinci seçenek de doğru.
Üçüncü seçenek minimum direnç 23'tür. Yani direncin alabileceği en küçük değerin 23 olduğu burada ifade ediliyor. Direnci veren ifadenin bu olduğunu biliyoruz. Bu ifade direnci elde etmemizi sağlıyor. O halde bu ifadenin türevini alırsak bu ifadenin ne zaman artan ve ne zaman azalan olduğunu tespit etmeye çalışırız. Türevin işaret tablosunu hazırlayarak oradan da direncin ne zaman maksimum veya ne zaman minimum değerini alacağını maksimum ve minimum noktalarından görmeye çalışabiliriz. O halde belirttiğimiz gibi direnci veren bu formülün türevini alırsak ki ikinci seçenekte türevini almıştık ve burada türevi 1 bölü 10 artı t bölü 200 olarak elde etmiştik. O halde şimdi türevin köklerini bularak işaret tablosunu hazırlayalım. Bunun için 0'a eşitlersek buradan t bölü 200 eşittir eksi 1 bölü 10. Buradan da türevin kökünü içler dışlar çarpımında yaparsak eksi 20 olarak elde ediyoruz. Kökü tabloda yazalım. Eksi 20. Burada t'nin işaretinin artı olduğunu görüyoruz. Alt tarafta 200'ün işareti de artı. Böylece artının artıya bölümünden t'nin işaretinin artı olduğunu anlıyoruz. O halde en sağda artı işaretiyle başlıyoruz. Köke geldik, işaret değiştiriyoruz, eksi. Böylece türevinin işareti negatif olduğuna göre bu aralıkta direncin azalan olduğunu anlıyoruz. Bu aralıkta direnç azalmakta ve türevinin işareti pozitif olduğuna göre bu aralıkta da direncin giderek arttığını anlıyoruz. Böylece fonksiyonun grafiğine baktığımızda burada bir minimum nokta olduğunu görüyoruz ki bu da bize direncin t'nin eksi 20 olması durumunda en küçük değerini alacağını anlatıyor. O halde t yerine eksi 20 yazarak direncin en küçük değerini elde edelim. Böylece R eksi 20 eşittir 24 artı 1 bölü 10 çarpı eksi 20 artı 1 bölü 400 çarpı eksi 20'nin karesi. Burası 24. Eksi 20 bölü 10 eksi 2. Eksi 20'nin karesi artı 400. 400'e böldüğümüzde artı 1. 24 artı 1 25. 2'den çıkardığımızda evet direncin alabileceği en küçük değerinin seçenekte olduğu gibi 23 olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde üçüncü seçenek de doğrudur. Dördüncü seçenek her sıcaklık değeri için geçerli olmak üzere sıcaklık arttıkça direnç daima artar. Burada direncin değişimini görebiliyoruz ve ifade de etmiştik. Sıcaklık eksi 20 santigrat derece oluncaya kadar direncin giderek azaldığını görüyoruz.
Eksi 20 santigrat dereceden sonra ise direncin giderek arttığını görüyoruz. Oysa seçenekte sıcaklık arttıkça direncin daima arttığı ifade edilmiş ki eksi 20 santigrat dereceye kadar sıcaklığın artmasına karşılık direncin giderek azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça direnç daima artmıyor. Bu nedenle dördüncü seçenek yanlıştır. O halde seçeneklerden 3 tanesi doğru oldu. R fark 4'ten oluşan küme D tanımlı fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Birinci seçenek yerel minimum değeri 10'dur. Fonksiyonun türevinin işaret tablosunu hazırlayarak artan ve azalan olduğu aralıkları görmeye çalışalım. Buradan da fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarını görmeye çalışalım. O halde fonksiyonun türevini alırsak x'in türevi 1 artı burada 4'ün türevi 0 olur, yazmıyorum. 1 bölü x eksi 4 ifadesinin türevini bölüm türevini kullanarak alabileceğimiz gibi 1 bölü x eksi 4'ü x eksi 4 üzeri eksi 1 olarak düşünüp bu şekilde de türev alabiliriz. Böyle alalım. Eksi 1 önce ön tarafa alıyoruz. Çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıp dereceyi 1 azaltıyoruz. Derece eksi 1'de 1 azalınca eksi 2 olur. Çarpı için türevi, İçerideki fonksiyon x eksi 4, bunun türevi de 1 olur. Böylece 1 eksi x eksi 4'ü ters çevirip karesini alırsak 1 bölü x eksi 4'ün karesi olarak türev fonksiyonunu elde ederiz. Bunu biraz düzenlemek istiyoruz. Biraz sonra türevin işaret tablosunu hazırlayacağız. Kısa çıkarma yaparak payda eşitlersek bunun da bunu çarptık. X eksi 4'ün karesi eksi 1 bölü x eksi 4'ün karesi. Üst tarafta x eksi 4'ün karesini açabiliriz ya da iki kare farkı biçiminde düşünebiliriz. Birin üzerine kare yazdık. İki kare farkını kullanırsak x eksi 4 eksi 1 çarpı x eksi 4 artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz. Bölü x eksi 4'ün karesi. Böylece burası x eksi 5 çarpı burası x eksi 3 bölü x eksi 4'ün karesi olarak türev fonksiyonunu ifade etmiş oluyoruz. Şimdi her bir ifadenin köklerini elde etmeye çalışalım. Buradan x eşittir 5 olur kökümüz. Buranın kökü x eşittir 3 ve buranın kökü de x eşittir 4 olur. Burada kuvvetteki sayının 2 olduğuna, yani çift olduğuna, dolayısıyla x eşit 4'ün çift katlı kök olduğuna dikkat edelim. En küçük kökümüz 3, ortanca kök 4, 4 çift katlı ve büyük kökümüz de 5.
En sağda hangi işaretle başlayacağımızı anlamak için baktığımızda burada x'in işareti artı, burada yine artı ve burada da yine x'in işareti artı. Böylece artı çarpı artı bölü artıdan artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Her köke geldiğimizde işaret değiştireceğiz. 5'e geldik, işaret değiştiriyoruz. Eksi 4'ün çift katlı olduğunu söylemiştik. O yüzden işaret değiştirmiyoruz. Eksi 3'e geldik, işaret değiştiriyoruz. Artı. Böylece fonksiyonun türevinin işareti artı olduğuna göre fonksiyonun bu bölgede artan olduğunu, türevinin işareti negatif olduğuna göre bu bölgede azalan olduğunu ve yine türevin işareti negatif olduğuna göre azalan olduğunu ve türevin işareti pozitif olduğuna göre bu bölgede artan olduğunu elde etmiş oluyoruz. Böylece elde ettiğimiz bu grafiğe baktığımızda burada bir yerel maksimum noktası ve burada da bir yerel minimum noktası olduğunu görebiliyoruz. Birinci seçenekte yerel minimum değerinin 10 olduğu ifade edilmişti. Yerel minimum noktasının burası olduğunu ifade etmiştik. Noktanın apsisine x değerine baktığımızda 5 olduğunu görüyoruz. Biz şimdi bu noktanın ordinat değerini bulmalıyız. Çünkü yerel minimum değeri dendiğinde bunun ordinat değeri olduğunu biliyoruz. O halde fonksiyonda x gördüğümüz yere 5 yazarak y değerini elde edelim. Fonksiyonu buraya aldık. O halde x gördüğümüz yere 5 yazarsak 5 artı 4 bölü 1 bölü 5 eksi 4. Burası 1 oldu. 5 artı 4 9. 9 artı 1'den y değerinin 10 olduğunu elde ediyoruz ki böylece yerel minimum değerinin seçenekte ifade edildiği gibi biz de 10 olduğunu bulmuş oluyoruz. O halde birinci seçenek doğru. İkinci seçenek eksi sonsuz 3 aralığında artandır denmiş ki eksi sonsuz 3 aralığı burada. Biz de bu aralıkta fonksiyonun artan olduğunu söylemiştik. Grafiğini bu şekilde çizmiştik. Yukarı yönlü artan. O halde ikinci seçenek de doğrudur. Üçüncü seçenek eksi sonsuz 4 aralığında süreklidir. Fonksiyonun süreksiz olduğu tek nokta tanım kümesinden çıkarılan 4 noktasıdır. Bu noktanın burada paydayı 0 yaptığı için fonksiyonu süreksiz yapacağına dikkat edelim. X'in yerine 4 vermemiz durumunda burada payda 0 oluyor. Böylece tanımsızlık oluşuyor. Bu durumda fx fonksiyonu bu noktada süreksiz olacağını biliyoruz. Bu nokta haricinde diğer tüm noktalarda fonksiyon süreklidir. Dolayısıyla seçenekte ifade edilen eksi sonsuz 4 aralığında da sürekli olduğu bilgisi doğrudur. O halde seçeneklerin üçü de doğru oldu. Tanım kümesi eksi 3 6 aralığı olan fonksiyonu veriliyor. İfadelerinden kaç tanesi doğrudur? Fx fonksiyonunun grafiğini çizmek istiyoruz. İlk olarak eksi 3 1 aralığında mutlak değer içerisinde 2x artı 4 olarak tanımlandığını görüyoruz. Bu grafiği çizmek için öncelikle mutlak değerin içerisindeki 2x artı 4 fonksiyon grafiğini çizip sonra da mutlak değerin grafiğini çizmek istiyoruz. Sonrasında da eksi 3 1 aralığında olduğumuza dikkat ederek grafiğin bu aralığındaki kısmını alacağız.
Y eşittir 2x artı 4 ile belirttiğimiz gibi başlarsak mutlak değerin içerisindeki ifadeyle bu bir doğru denklemi ifade eder. Doğrunun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları anlamak için öncelikle x'e 0 verelim. X'e 0 verdiğimizde y eşittir 2 çarpı 0 artı 4'ten 4 olur. Böylece y eksenini 4 noktasında keseceğini anlıyoruz. Y ekseninde şu şekilde 4'ü gösterelim. Y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir 2x artı 4'ten x eksenini de eksi 2'de keseceğini anlıyoruz. Eksi 2'yi de gösterdik. Böylece doğrumuzun grafiği bu şekilde olur. Y eşittir 2x artı 4 doğrusunun grafiğini çizdik. Şimdi burada belirttiğimiz gibi mutlak değer olduğu için mutlak değerinin grafiğini çizeceğiz. Bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiğini çizerken x ekseninin üstündeki kısımları aynen alıyorduk. X ekseninin altındaki kısımlarında x eksenine göre simetrini alıyorduk. O halde x ekseninin üstündeki kısmı aynen alıyorum. Grafiğin üzerinde gösteriyorum. X ekseninin altındaki bu kısmı da x eksenine göre simetrini alırsak bu şekilde olur. Böylece mutlak değer içerisinde 2x artı 4'ün grafiğini çizmiş oluyoruz. Şimdi bu grafiğin eksi 3 ile 1 aralığındaki kısmını almamız gerekiyor. Burası eksi 3. Burası da 1 olduğuna göre o halde grafiğin bu aralıktaki kısmını alacağız. Yani buradan buraya kadarki kısmını alacağız. Şimdi bunu buraya aktaralım. Burada eksi 3'e karşılık gelen noktayı elde etmek istiyoruz. Bunun için x gördüğümüz yere eksi 3 yazalım. 2 çarpı eksi 3 eksi 6, eksi 6 artı 4 eksi 2 olur. Eksi 2'nin mutlak değeri de 2 olur. O halde burası 2 ve 1'e karşılık gelen noktayı da yine elde etmek istiyoruz. Bunun için de x gördüğümüz yere 1 yazarsak 2 çarpı 1 2, 2 artı 4 6, 6'da mutlak değeri 6 olur. O halde burası da 6. Şimdi buraya bakalım. Eksi 2x artı 6, fx eşittir eksi 2x artı 6. Bunu y eşittir eksi 2x artı 6 olarak yazalım. Bunun da bir doğru grafiği olacağını biliyoruz. Yine doğrunun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları elde etmeye çalışacağız. X'in yerine 0 verdiğimizde y eşittir eksi 2 çarpı 0 artı 6'dan 6 olur. O halde y eksenini 6'da kesecek. Yani burada y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir eksi 2x artı 6'dan x eksenini de 3'te keseceğini anlıyoruz.
Ve 3 de burada olsun. Böylece grafiğin şu şekilde olacağını anlıyoruz. Bu grafiği nerede çizeceğiz? 1 ile 2 aralığında. O halde şurada 2'ye gelince durmamız gerekecek. 2 noktasında yukarıya doğru şöyle dikey olarak kesikli çizgilerle çıkaralım. Böylece duracağımız yeri tespit edeceğiz. O halde doğrumuzun grafiğinin şu şekilde 6'dan geçecek şekilde geldiğini, sonra 3'ten geçecek şekilde devam ettiğini düşünelim. Bu şekilde geliyoruz. 1'den itibaren şimdi grafiği çizmeye başlayacağız. Bir noktasında eşitlik olduğu için içinin dolu olması gerektiğine dikkat edelim. Sonrasında devam ediyoruz. 3'ten geçecek şekilde grafiği çizmeye. 2'ye geldiğimizde eşitlik olmadığı için 2 noktasında burada içi boş olacak. Devamında 3'ten geçecek şekilde grafiğin geçtiğini, devam ettiğini düşünelim. Şu şekilde devam etsin. Burada eksi 3 noktasında eşitlik vardı. Buranın içi dolu olacaktı. Bir noktasında eşitlik olmadığı için içi boş olmalıydı. Onu düzeltelim. İçini burada boş olarak gösterelim. Grafiğimizin son parçası. Burada eksi x artı 7 ifadesini görüyoruz. Bunun da yine bir doğru denklemi olduğuna dikkat edelim. Y eşittir eksi x artı 7. Yine doğrunun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları elde edelim. X'e 0 verdiğimizde y eşittir eksi 0 artı 7'den y eksenini 7'de kesecek. Şurası 7 olsun. Y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir eksi x artı 7'den x eksenini de 7'de keseceğini anlıyoruz. Şurası da 7 olsun. Böylece grafiğin şu şekilde çizmemiz gerekecek. Bunu hangi aralıkta çizeceğiz? 2-6 aralığında. Buradan başlayacağız. 2 burada 6'ya kadar devam edeceğiz. O halde 6'dan itibaren dikey bir çizgi çizerek durmamız gereken yeri tespit edeceğiz. Şöyle itibaren grafiğin geldiğini düşünelim. Tam buradan geçerken 1 6'dan geçiyor. Bunu x yerine 1 yazdığımızda görebiliriz. Eksi 1 artı 7'den 6 yapar. Dolayısıyla şu 1 6 noktasından geçecek. Bu şekilde devam edelim. 2'den sonra artık grafiği çizeceğiz. Her iki tarafta da eşitlik olduğu için iki tarafta da dolu olarak çiziyorum. İçini dolu olarak 6'ya kadar devam ediyoruz. 7'den geçecek şekilde burada da içi dolu ve 7'den geçecek şekilde yoluna devam ediyor. Böylece fonksiyonun grafiğini tamamlamış olduk. Birinci seçenek mutlak maksimum değeri yoktur. Fonksiyonun en yüksek noktası olarak ifade edebileceğimiz noktanın burası olduğunu görüyoruz. Fonksiyonun en yukarıdaki noktası, fakat bununla birlikte bu noktanın fonksiyona ait olmadığını görüyoruz. İçi boş. Dolayısıyla bu nedenle fonksiyonun en büyük değerinin olmadığını anlıyoruz. Bu nedenle fonksiyonun mutlak maksimum değeri, yani en büyük değeri yoktur ifadesi doğrudur.
Eğer bu noktanın içi dolu olsaydı, fonksiyona ait olsaydı bu durumda fonksiyonun en büyük değeri var olacaktı. Bu değer buradaki y değeri, ordinat değeri olan 6 olacaktı. Ama bu nokta fonksiyona ait olmadığı için fonksiyonun en büyük değeri yoktur ifadesi doğrudur. İkinci seçenek yerel maksimum değerlerinin toplamı 7'dir. Fonksiyonun iki tane yerel maksimum noktası olduğunu görüyoruz. Biri buradaki nokta, birisi de buradaki nokta. Buradaki noktaya baktığımızda soluna ve sağına baktığımızda bulunduğu bölgenin en büyük değeri olduğunu görüyoruz. Bulunduğu bölgenin en yukarıdaki noktası. Sol tarafında fonksiyon tanımlı değil. Sağ tarafına baktığımızda da bu bölge için en yukarıdaki nokta burası, yani maksimum nokta burası. Bu noktaya baktığımızda yine aynı şekilde noktanın sol tarafına ve sağ tarafına iki bölgeye de baktığımızda sol tarafında buradaki noktaların daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Sağ tarafında da buradaki noktalar yine bu noktadan daha aşağıda. Dolayısıyla bu nokta soluna ve sağına baktığımızda iki bölge içinde en yukarıdaki nokta olduğu için maksimum noktadır diyebiliriz. Burada yerel maksimum değerlerinin toplamı 7'dir deniyor. Değerler içinde bu noktaların ordinat değerlerine bakmalıyız. Bu maksimum noktanın ordinatına baktığımızda 2 olduğunu görüyoruz. Buradaki maksimum noktanın ordinat değerini hesaplamamışız. Onu hesaplayalım. Bu noktanın bu parça üzerinde olduğuna dikkat edelim. En son çizdiğimiz eksi x artı 7 üzerinde. Apsisi 2 olduğuna göre x yerine 2 yazarak y değerini görebiliriz. X yerine 2 yazdığımızda eksi 2 artı 7'den 5 oluyor ki o halde bu noktanın ordinat değerinin de 5 olduğunu anlıyoruz. Şöyle 5 olarak gösterelim. Tam olarak bu noktadan geçiyor geçmiyor onunla şu an ilgilenmiyoruz. O halde yerel maksimum değerlerini bu noktanın 2, bu noktanın da 5 olarak elde ettik. O halde 2 artı 5'ten 7 olur ki seçenekte de 7 olduğu ifade ediliyor. O halde ikinci seçenekte doğrudur. Üçüncü seçenek yerel minimum değerlerinin toplamı 1'dir. Fonksiyonun grafiğine baktığımızda iki tane yerel minimum noktası olduğunu görüyoruz. Birisi buradaki nokta, birisi de buradaki nokta. Bu noktanın sağına ve soluna baktığımızda iki taraf için de diğer noktaların bu noktadan daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani burada en alttaki nokta burası. Dolayısıyla burası bir minimum noktadır. Ve buradaki noktaya baktığımızda yine bulunduğu bölgede en alttaki noktanın burası olduğunu görüyoruz. Sağ tarafında fonksiyon tanımlanmamış. Sol tarafındaki noktalar ise bu noktanın daha yukarısında, yani en alttaki nokta burası. Dolayısıyla burası bir minimum noktadır. Seçenekte yerel minimum değerlerinin toplamının 1 olduğu ifade edildi. Yerel minimum değerleri için bu noktaların ordinat değerlerine bakmalıyız. Buradaki noktanın ordinat değeri x ekseni üzerinde olduğu için 0'dır. Artı buradaki noktanın ordinat değerini hesaplamamışız. Bunun ordinat değerini hesaplayalım. Bu nokta bu parçanın üzerinde, yani en son grafiğini çizdiğimiz bu parçanın üzerinde x değeri 6. X yerine 6 yazdığımızda eksi 6 artı 7'den y değerinin 1 olduğunu anlıyoruz. O halde bu nokta içinde yerel minimum değeri 1 olduğuna göre 0 artı 1'den seçenekte ifade edildiği gibi 1 olduğu doğrudur.
Dördüncü seçenek eksi 3, 6 açık aralığında fx'in türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı 1'dir. Fonksiyonun grafiğine baktığımızda burada eksi 2 noktasında bir kırılma noktası olduğunu görüyoruz. Bu noktada fonksiyonun türevi yoktur. Bir noktasına baktığımızda fonksiyonun limiti olmayacak şekilde parçalandığını görüyoruz. Sol ve sağ limit değerleri birbirinden farklı. Fonksiyonun bu noktada limiti olmadığı için süreksizdir. Süreksiz olduğu için de türevsizdir. Yine iki noktasında aynı nedenden dolayı fonksiyonun limiti olmadığı için süreksiz ve süreksiz olduğu için de türevsizdir. Böylece fonksiyonun türevsiz olduğu 3 nokta eksi 2, 1 ve 2 noktaları oldu. Bu noktaların absislerini topladığımızda 1 oluyor ki seçenekte de 1 olduğu ifade edilmiş. O halde dördüncü seçenek doğrudur. Beşinci seçenek, burada iki tane limitin verildiğini görüyoruz ve bu limitlerin toplamı eksi 3 olarak ifade edilmiş. Buradaki limite baktığımızda bunun türevin tanımına uygun olduğunu görüyoruz. Fx eksi f eksi 2 bölü x artı 2 olarak verilmiş. Burada paydadaki ifadeyi x eksi eksi 2 olarak yazabiliriz. Böylece buradaki eksi 2 değerleri bize eksi 2 noktasındaki türevden bahsedildiğini anlıyoruz. Eksi 2'nin üzerinde eksi işaretini de gördüğümüze göre bunun eksi 2 noktasında soldan türev olduğunu söyleyebiliriz. O halde buradaki limit eksi 2 noktasında soldan türevdir. Eksi 2 noktasında soldan türevi hesaplamak için de eksi 2 noktasının solundaki bu doğrunun eğimini hesaplayabiliriz. Bu bize eksi 2 noktasındaki soldan türevin değerini verecektir. Doğrunun eğim açısına baktığımızda eğim açısı burası. Bu açının geniş açı olduğuna dikkat edelim. Açıya alfa diyelim. Bu doğrunun eğimi bize tanjant alfa doğrunun eğimini bize verecektir. Buradaki açıya da teta dersek alfa ve teta açılarının toplamı 180 derecedir. Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların tanjantları zıt işaretlidir. Yani tanjant alfa eksi tanjant teta'ya eşittir ve tanjant teta'yı burada dik üçgen içerisinden elde edebiliriz. Karşı bölü komşu yaparsak karşısına baktığımızda burası 0'dan 2'ye kadar 2 birimdir. Eksi 3 ile eksi 2 arasında 1 birim olduğuna göre 2 bölü 1'den tanjant teta 2 olur. Eksi işareti de var. Böylece tanjant alfa yani eğimi eksi 2 olarak elde ediyoruz. O halde soldan türevin değeri eksi 2 oldu. Buradaki ifadeye baktığımızda bunun da türevin tanımına uygun olduğunu görüyoruz ve buradaki değerlerin 4 olması bize bu ifadenin 4 noktasında türev olduğunu anlatıyor. Burası f üssü 4'tür. 4 noktasına gittiğimizde 4 noktasının burada 3 ile 6 arasında burada olduğunu görüyoruz ki 4 noktasındaki türevi hesaplamak için 4 noktasının üzerinde bulunduğu bu doğrunun eğimini hesaplayabiliriz. Bu doğrunun eğimi içinde bu doğrunun denklemine gidebiliriz. Bu doğru en son çizdiğimiz eksi x artı 7 doğrusuydu. Y eşittir eksi x artı 7. Bunun eğimi içinde x'in katsayısına bakabileceğimizi biliyoruz. Burada x'in katsayısı eksi 1 olduğu için eğim eksi 1'dir. O halde türevin değeri eksi 1'dir diyebiliriz.
Böylece baktığımızda bu türevi eksi 2, bu türevi de eksi 1 olarak elde ettik. O halde bunların toplamı eksi 2 artı eksi 1'den eksi 3 olur ki seçenekte de eksi 3 olduğu ifade edildiğine göre bu seçeneğin de doğru olduğunu anlıyoruz. O halde seçeneklerin 5'i de doğrudur.